Uzay terapi, fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında özellikle son yıllarda yaygınlaşan ve geliştirilerek kullanılabilen bir tedavi metodudur. Spina bifida, serebral palsi, West sendromu, hidrosefali, omurilik yaralanması gibi birçok hastalıkta kullanılabilir. Uzay terapide çocuğa giydirilen özel kıyafet ve kıyafetin üzerinde bulunan çeşitli noktalar ile kafes arasında tutturulan elastik halatlar ile zayıf kaslar üzerindeki yer çekim kuvveti azaltılırarak çocuğun hareketine yardımcı olunabilir veya direnç gösterilerek kuvvetlendirme egzersizleri çalışılabilir. Fizyoterapistlerimizin eşliğinde destekli şekilde ayakta durma, yürüme, ağırlık aktarma veya denge egzersizleri çalışması yapılabilir. Tedavide istenmeyen hareketlerin ortaya çıkması engellenerek istemli ve kontrollü hareketlerin açığa çıkmasıyla doğru postür ve hareket paterninin ortaya çıkarılmasına yardımcı olunur.